arkadaşlar. Şimdi bugünkü dersimiz cinmastik. Evet. Şimdi böyle yapabilir misiniz acaba? Yoksa şöyle. Böyle yapabiliriz. Yoksa şöyle yapabiliriz. Ya da şöyle. Bu çok zor hareket. Sonra şöyle tam tersi bilir Şimdi böyle yapacağız. Esneme hareketleri. Evet. Şimdi başımızı böyle eğitelim Şöyle bakabilir miyiz? Evet. Şimdi şöyle esneme hareketlerimize geçiyoruz arkadaşlar şimdi esneme hareketlerimiz işte esneme hareketlerimiz bu şimdi böyle yapmak istiyorum bu, bu da çok saçlı. oturabilir miyiz bakın dengede uçak şimdi şöyle evet şimdi dönme provalarına geldik evet böyle hızlıca dönelim esneme hareketim. son esneme hareketimiz de buydu arkadaşlar gelelim gelelim en sona ve hop parti evet arkadaşlar şimdi sporumuz bitti çok yorduk dinlenme programlarındayız.